Abdurrahim Korkmaz kim? Çok kısaca ondan bahsedeceğim. Kendisi Türkiye'nin en iyi rüzgar sörfü hocası. Aynı zamanda üst düzey bir rüzgar sörfü sporcusu. Benim de hocam. Kendisini hem bir sporcu olarak hem eğitmen hem insan olarak çok takdir ediyorum. O yüzden istedim ki bugün Abdurrahim'in hikayesini ondan dinleyelim. Çok ilham verici, motive edici, güç verici bir hayat hikayesi var. Bir tek Abdurrahim'e söz vermeden önce size bir şey göstereceğim. Bu rüzgar sörfü nedir? Onu bir kısaca bakalım. Şimdi buradan ekrandan paylaşacağım. Bu alet sörf, yani bir gördüğünüz gibi bir yelken var. Altta da bir board var. Ona Türkçe tahta diyoruz. Ve üzerindeki kişi de Abdurrahim. Abdurrahim'e de biz Apo Hoca diyoruz. O yüzden ben Apo Hoca diye hitap edeceğim. Evet Abdurrahim, çok etkileyici bir hikayen var. Mardin'den çıktın, geldin, şu an Türkiye'nin bence en iyi sörf hocasısın. İngilizce bilmezken şu an yabancı dilde yurt dışında eğitim veriyorsun, uluslararası hakemlik yapıyorsun. Daha pek çok pek çok şey yapıyorsun. Bize bu enfes hikayeni anlatır mısın?
Tabii ki. Yani aslında benim e, windsurf'le tanışmam çok değişik oldu. Ben Mardin'de doğdum, büyüdüm. Mardin'in e, kırsal kesiminde bir küçük bir köyde doğdum, büyüdüm. Hayatımda ilk defa bir e, televizyon programıyla tanıştım. Yani televizyonu gördüğümde tabii ki çok merak ediyorum. Köye ilk televizyon geliyor, merak ediyoruz. Ve ben bizim komşunun televizyonu, oraya gidip televizyon izlerken orada e, bir e, arada televizyonda bir şey gördüm. Suyun üstünde bir insanın kelebek gibi uçarak gidip geldiğini gördüm. Bir şeyler anlatıyor ama o, o zaman dile de hakim olmadığım için e, ve çevremdeki hiç kimsenin de aslında tam anlamıyla neyin nesidir, ne anlatıldı e, kimse de açıklayamadı. Yani birilerine sordum neydi, neyin nesiydi bu, kimse de pek bir şey anlamamıştı. Ve tabii ki bu görüntü, bir insanın suyun üzerinde uçarak gidip gelmesi beni çok çok etkilemişti. Yani acaba nasıldır? Yani bir insan suyun üzerinde nasıl uçabiliyor diye hep e, kendi kendime hayal ediyordum. Acaba ben de öyle uçabilir miyim? Acaba ben böyle bir şey yapabilir miyim? Tabii ki bu e, Mardin'de köydeyim ve bu böyle kaldı. Yani e, onu gördüm, çok etkilendim ama e, Mardin'de yapabilecek veyahut da bu işi yakından görebilecek hiçbir şey olmamıştı. Ve yıllar sonra e, benim ablam ve eniştemin e, batıya göç etmesiyle beraber, yani Ayvalık'a gitmesiyle beraber ben de onları orada ziyaret etmeye gittiğimde Bu yıllar evvel televizyonda gördüğüm şeyin ve hiçbir şekilde anlamlandıramadığım şeyin aslında bir rüzgar sörfü olduğunu ve bunun bizim ülkemizde de yapılabileceğini ve bunun da öğrenmenin mümkün olduğunu öğrendiğimde içimde karşı konulmaz bir istek ve bir arzuyla ben de bu işi yapmak ve ben de bu işi öğrenmek istiyorum. Ben de suyun üzerinde uçmak istiyorum. Hep o Ayvalık'ta gördüğüm insanın suyun üzerinde uçarak gidip gelen insanı yerine kendimi koyuyorum ve ben de kendimi öyle hayal ediyorum. Acaba yapabilir miyim diye. Araştırdığımda karşıma e, Alaçatı çıktı. Yani bizim ülkemizde Alaçatı'da da bu işin yapılabileceğini ve öğrenmenin de mümkün olduğunu öğrendikten sonra tabii e, bunu ben aileme hiçbir şekilde ben Alaçatı'ya gideceğim, e, sörf öğreneceğim. Çünkü bir de benim Mardin'de e, sorumluluklarım var, e, mesul olduğum bir e, sürümüz var, hayvanlık, hayvancılık yapıyoruz, çobanlık yapıyorum. E, tabii Mardin'e gittim ama artık dayanamıyorum. Sürekli o e, suyun üzerinde uçarak gidip gelen insanı hayal ediyorum. Bir şekilde e, bir bahane bulup aileme, anneme, babama ben ablamı çok özledim, ben tekrar ablamı görmeye gideceğim deyip Mardin'den direkt Alaçatı'ya e, sörf öğrenmeye geldim. Alaçatı'ya geldiğimde e, ilk işim tabii ki sörfün yapıldığı yeri bulmak. E, böyle sonra sonra geldim. Alaçatı'da hafif bir tepeyi açarak sörf koyuna geliyorsun ve oraya çıktığımda e, büyülenmiştim. Adeta büyülenmiştim. Yani hayatımda daha önce hiçbir şekilde böyle bir manzarayla karşılaşmadım. Çünkü suyun üzerinde yüzlerce sörfçünün adeta kelebekler gibi uçtuğunu, rüzgarla dans ettiğini ve oraya, o tepeye oturup e, belki bir saat boyunca o insanları izleyip ve kendi kendimi de şu şekilde motive ettim. Evet, ben bu işi öğrenmek ve yapmak ama bunun için benim bir işe ihtiyacım vardı. Yani şöyle düşünüyordum, bir sörf okulunda iş bulurum, hem çalışırım hem sörf öğrenirim diye hayal ediyorum ve öylece e, tepeden inip e, sörf okullarını tek tek kapı kapı gezip işte sörf öğrenmek istediğimi ve işe ihtiyacım olduğunu söyledim. Ama maalesef o, o zaman hiçbir sörf okulunda e, iş bulamamışım. Bu her, her ne kadar o zaman benim moralimi bozsa da hiçbir zaman umudumu kaybetme. Evet, sörf okulunda olmazsa o zaman civar otellerde veya civardaki restoran ve kafelerde ben bir iş bulabilirim, para kazanabilirim. Ben bu işi kesinlikle öğreneceğim diyorum. Kendi kendimi de motive ediyorum. Tabii bu esnada gezerken, iş ararken hep geliyorum sahilde de insanları izliyorum ve kendimi onların yerine koyuyorum. Acaba ben nasıl yapabilirim diye. Bütün restoranları, bütün otelleri, civardaki her tarafı gezdim ama maalesef hiçbir yerde iş bulamamıştım.
Tabii bu süreçte her ne kadar moralim bozulsa da ben hiçbir zaman umudumu kaybetmedim. Ben kendi kendime ne olursa olsun benim yapabileceğim bir iş, para kazanabileceğim bir iş bulabilirim, çalışabilirim ve ben bu işi öğreneceğim. Öğrenmeden de Mardin'e dönmeyeceğim. O tarihlerde Alaçatı'ya doğru artık etraftaki her yeri gezdikten sonra bu sefer şehir merkezine doğru yavaş yavaş yürüyerek gidiyorum. Ve gördüğüm her mekana da gidiyorum, kapıyı tıklıyorum, benim işe ihtiyacım var, çalışmak istiyorum diyorum. O zaman sörfe de çok uzak olmayan bir yerde büyük bir inşaat alanı vardı ve oraya da gidip e, çalışmak istediğimi, işe ihtiyacım olduğunu e, söylediğimde oradaki çalışan insanlar da taş kırar mısın dediklerinde ben de tabii ki kırarım, yeter ki iş olsun. Hatta Mardinliyim, bizim evlerin tamamı taştandır falan, hayatımda taş kırmamıştım daha önce. Yaparım dedim, anlarım. Sağ olsunlar inşaatta kalacak yer verdiler bana. Ondan sonra yömye usulü çalışmaya başladım. İnşaatta taş kırarak çalışmaya başladıktan sonra birazcık da para biriktirdikten sonra tekrar asıl hedefim, asıl amacım olan e, sörfe gelip e, tabii bu esnada da inşaatta çalışırken arkadaşlarıma ben gidip e, sörf öğreneceğim dediğimde tabii onlar e, çok şaşırmışlardı. Yani sen şimdi burada inşaatta çalışacaksın, kazandığın parayı getirip bir de e, böyle keyfe mi harcayacaksın? Ama ben onlara işte ben e, Mardin'den bunun için geldim, bunun için buradayım dediğimde onlar da sağ olsunlar o zaman anlayış da göstermişlerdi. Biraz para kazandıktan sonra tekrar sörf okullarına gelip bu sefer eğer ders alırsam bu işi öğrenmek ve yapmak çok kolay olur diye biliyorum. Başladım sörf okullarını gezmeye ve ders almak istediğimi söyledim. Ama o zaman kazandığım parayla ders almam neredeyse imkansız gibi bir şeydi. Çünkü e, kazandığım parayla hem kendime bakmam lazım, hem birazcık aileme destek olmam lazım. Bir de e, sörfe de para maalesef yetmiyordu. Çünkü daha zaruri ihtiyaçlarım vardı. E, ders alamayacağımı anladıktan sonra ben dedim ki bu kadar insan yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Bir şekilde e, malzeme kiralamayı e, yapmam lazım ve kendi kendime de öğrenebilirim. Tabii ki malzeme kiralamak da kolay olmadı. Siz de bir sörfçü olarak e, ders almadığın zaman çok e, şeydir yani zordur. Ve işi bilmediğin zaman da malzemeleri vermiyorlar sörf okulları sana. Çünkü hem kendine hem malzemeye de zarar verebilirsin gibisinden. E, sörf okullarını geziyorum. İşte e, malzeme kiralamak istiyorum ama e, sörfü bilmediğim için de e, malzeme bulmak e, neredeyse e, imkansız gibi bir şey oldu. En son bir tane sörf okulunun resepsiyonundaki çocuk beni kenara çekip ya dedi bak sen ben sörfü bilmiyorum diyorsun. Kimse sana malzeme vermez.
Hmm.
Seni bir okula göndereceğim. Git oraya. E, söyleme onlara sörfü bilmediğini. Sadece kiralamak istediğini söyle ve sana verirler dedi. Orası sana verir.
Beni gönderdi oraya. Ben de gidip işte ben kiralamak istiyorum. Orada da hiç sıkıntı olmadı ve e, aylardır aslında bu işin etrafında dolanıyordum. Hep hayal ediyordum. Artık benim de bir board'um, benim de bir yelkenim vardı ve artık bu işi deneyebilirdim. Yani o gün hayatımdaki en mutlu günlerimden bir tanesiydi. Yani sahile doğru giderken acaba birisi arkadan gelip yok sen sörfü bilmiyorsun bak almışsın boardları götürüyorsun diyecek mi acaba? Yani o korkuyla bir de heyecanla e, sörfün yapıldığı yere doğru suyun içinde yürüyerek gidip oturdum. Hocaları da uzaktan izliyorum. Şimdi yakına gitsem diyecek ki sen ders almıyorsun, niye dinliyorsun gibisinden. İzliyorum. Ne yapıyorlar, nasıl ders gösteriyorlar. Ve ben de e, board'un üzerine çıkıp kendi kendime e, denemeye başladım. O gün bütün günümü aslında suda geçirdim. Yani toplasan aslında bütün ya akşam o akşam çıktığımda toplasan belki e, yarım saat bile board'un üzerinde dur, durmamıştım. Ama kendi kendime şu demiştim ve bu benim hayatımın anlamı, ben bu işi yapmak ve öğrenmek istiyorum. Çünkü yaptığım şey o kadar keyifli gelmişti ki bana, hayata dair her şeyi unutturmuştu bana. Yani e, ailemden uzak olmayı, yaptığım işi, geleceği, geçmişi, zamanı, mekanı, her şeyi unutturmuştu bana. Bu da, bu da beni çok mutlu etmişti. Yani sudan çıktıktan sonra kendimi yeniden doğmuş gibi hissetmiştim. Ve kendi kendime evet ben bu işi yapmak ve öğrenmek istiyorum. O şekilde sörfe başladım. Haftanın beş günü inşaatta çalışıyorum. iki gün izin alıp geliyorum. Burada malzeme kiralayıp sörfümü geliştirmeye çalışıyorum. Tabii bu esnada malzeme kiraladığım okula da çok istekli ve arzulu bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Malzemelerini yıkıyorum, yerine koyuyorum, sahile gidiyorum. Yardıma ihtiyacı varsa hiç teklif beklemeden e, şey yapıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Onlar da sağ olsunlar bana birazcık esneklik sağlıyorlardı. Çünkü saat altıdan sonra okullar kapanıyor. Bazen ben e, inşaatta çalışırken dua ediyorum, yağmur yağsın diye inşaatta çalışamayalım, geleyim ben sörf yapayım. O süreçlerde veyahut da beşten sonra geldiğimde onlar da bana malzeme konusunda yardımcı oluyorlardı. Bu şekilde sörfümü iyice geliştirdim. Ve bir gün e, sörf okulunun sahibi beni çağırıp işte kim olduğumu, e, ne olduğumu, işte onların okulunu onlardan önce açıyorum, onların işini yapıyorum. Hayırdır neyin nesisin diye sorduğunda ben de ona işte aslında sörf aşığı bir insanım ve bunun için tam Mardin'den buraya geldiğimi söylediğimde o da o gün hayatımdaki en anlamlı iş tekliflerinden bir tanesini yapmıştı. Yani sörf okulunda bizimle çalışmak ister misin? Aslında aylar önce, yani sekiz dokuz ay önce ben e, bu sörf okuluna gelip iş teklifinde bulunmuştum. Yani çalışmak istedim ama kimse beni dinlememişti o zaman. Ve e, hiç koşulsuz şartsız teklifi kabul ettim. Yani benim asıl amacım ve asıl hedefim oydu. Çünkü artık sörfe daha yakın olacaktım, daha güzel bir yerde kalacaktım. Ayrıyetten malzemeye ekstradan da para ödemeyecektim. O da benim için bir küfletti çünkü.
Sörf okulunda en alt kademeden getir getir işleriyle çalışmaya başladım. Belli bir seviyeye geldikten sonra bu işte daha nasıl kalıcı ve başarılı olabilirim diye düşündüğümde, etrafımda baktığımda eğer sörf hocası olursam e, bu işte daha kalıcı, daha başarılı, aynı zamanda da daha iyi para kazanacağımı görüyorum. Çünkü çevremdeki hocalardan. Bir iki sene çalıştıktan sonra ben de kendi kendime dedim ki benim hoca olmam lazım. O zaman biraz paramı biriktirdim. Türkiye Yelken Federasyonu'na açtığı kurslara katılıp eğitmenlik lisansımı alıp sörf hocası olarak çalışmaya başladıktan sonra gerçek manada aslında hayatımın anlamını ve hayatımın mesleğini bulmaya bulduğumu o zaman fark ettim. Çünkü ders verdiğim insanlardan o kadar güzel geri dönüşler alıyorum ki, o kadar beni motive ediyorlar ki, çocuklara ders vermek o kadar beni e, mutlu ediyor ki, bu da benim işimi sürekli daha iyi yapmam için en büyük motivasyonum oldu. Yani ders verdiğim insanlar bir kere de, bir de onlardan bir şeyler öğreniyorsun. Yani yaptığım iş her insandan bir kere bir, şekilde, bir şekilde bir şeyler öğreniyorum. Bu da, bu da beni çok mutlu ediyor. Sörf hocası olarak çalışmaya başladıktan sonra e, çok daha iyi e, şartlarda para kazanmaya başladım. Aslında hayalini kurduğum hayatı yaşamaya başladım. Yani kendime bir karavan aldım, denize sıfır bir yerde yaşıyorum. E, güzel para kazanıyorum. Çok güzel dostluklar, çevreler edindim. Ve e, bir müddet sonra bir şeylerin eksik olduğunu ve bir şeylerin beni e, rahatsız ettiğini hissetmeye başladım. Bu da şuydu, e, dil bilmemek. Yani İngilizce bilmediğim için Alaçatı dünyanın sayılı sörf merkezlerinden bir tanesidir ve her dünyanın her yerinden her sene yüzlerce insan sörf öğrenmeye, sörf yapmaya ve dünya şampiyonasında bir ayağı Alaçatı'da yapıyor. Bu insanlar geldiğinde ben bu insanlarla hiçbir şekilde iletişime geçemiyorum. Yani onların o kadar güzel sörf yapması veyahut da birisinin gelip e, beni suda görüp bir şeyler soruyor, bir şeyler öğrenmek istiyor veyahut da ben bir şey öğrenmek istediğim zaman e, baktım ki e, dil bilmiyorum ve bu işi daha iyi yapmam için dil öğrenmenin de şart olduğunu o zaman e, kendi kendime söylüyorum. Bunu ilk önce kendimi inandırdım. Sonra yavaş yavaş dillendirmeye başladım. İşte yanımdaki arkadaşlarıma, eşe, dosta ben e, İngilizce öğrenmek istiyorum. Bunun için de e, Cape Town'a gideceğim dediğimde e, tabii ki hiçbir şekilde olumlu bir dönüş almadım. Yani herkesin bana e, söylediği şuydu. İşte bu yaştan sonra İngilizce öğrenmek çok zor, sen yapamazsın, boş ver, işte Güney Afrika çok tehlikeli bir yer, sen orada ne yapacaksın, ne edeceksin, başına bir sürü bela gelir. Aynı zamanda da diğer bir yandan da müthiş bir aile baskısı var. Yani ailemin de şöyle bir beklentisi var. Benim tekrar Mardin'e dönmem lazım, onlarla yaşamam lazım, evlenip onlarla bir hayat kurmam lazım. Yani Aileme ben her ne kadar e, güzel bir iş yaptığımı, öğretmenlik yaptığımı, e, iyi de güzel para da kazanmaya başladığımı anlatsam da onlar hiçbir şekilde benim yaptığım işi e, anlamlandıramıyorlar. Yani eş, dost, e, akraba, çevre sorduğunda oğlan ne iş yapıyor, ne zaman evlenecek, işte yaşı geldi geçti dediğinde tabii ki bu da bir ailenin üzerinde bir baskı yapıyor ve aile e, şiddetle karşı çıkıyor. Yani benim sörf hocası olarak çalışmamı, burada İzmir'de kalmamı hiçbir şekilde istemiyor. E, bütün bu olumsuzluklara, bütün bu karşı çıkmalara rağmen e, ben hedefimi koymuştum. Hem sörf hocası olacağım hem de dil öğreneceğim dediğimde tabii aileme Cape Town'a da gideceğim diyemiyorum yani. Tabii İzmir'e gelmişim Mardin'den. Bir de buradan da dünyanın öteki ucuna gideceğim. Bunu söylüyorum. Sadece bir abime söyleyip, abi benim böyle bir planım var. Ben e, Güney Afrika'ya gidiyorum. E, hem dil öğreneceğim hem de en büyük hayalim olan sörf, büyük okyanusta da sörf yapmak istiyorum dediğimde abim sağ olsun e, anlayışla karşıladı. Ola ki bir sıkıntı olursa dönmezsem de sen bir şekilde aileme, artık anneme babama açıklarsın. Ben işte bir arkadaşımın yardımıyla e, internet üzerinden Güney Afrika'da bir insanla tanışıyorum. Mail atıyoruz onun yardımıyla, o İngilizce biliyordu sağ olsun. E, işte ben Cape Town'a geleceğim, işte adım Abdurrahim Korkmaz, senin evinde kalmak istiyorum. O da bana evet kalabilirsin, şu kadar ücretli, yarısı peşin, yarısı sen geldiğinde ödeyeceğiz. Bir şekilde bunları halledip board'umu, yelkenimi, çantamı alıp hiçbir şekilde dil bilmeden e, biletimi alıp Güney Afrika'ya, Cape Town'a gittim. Cape Town'a gittiğimde e, tabii ki bambaşka bir dünya ve hiçbir şekilde dil bilmediğim için kalacağım yeri dahi bul, yeri dahi bulmam neredeyse bir günümü almıştı. Ve hiç unutmam, e, benim tabii ev e, arkadaşım biliyor benim geleceğimi ve benim İngilizce bildiğimi biliyor tabii. Öyle çünkü mailde öyle gözüküyor. E, zor bela kalacağım yeri bulduğumda, gittiğimde beni kapıda iki kişi karşıladı. Onlar işte seni görmek ne güzel, hoş geldin, nasılsın falan diyorlar. Ben de ne dediklerini bilmediğim için I am Apo, I am Apo deyip duruyorum. Yani ben de <laughs> ben de Apo. Bildiğim tek şey zaten oydu. Cape Town'a yerleşmeye başladıktan sonra kalacağım yere yerleştim. Ondan sonra da bir dil okulu buldum. Dil okulu da şöyle bir sıkıntı vardı orada da. Şimdi ben hem sörf yapmak istiyorum hem de dil öğrenmek istiyorum. Ama dil okulları şehir merkezinde, sörfün yapıldığı yerde şehir merkezine neredeyse iki saatlik bir mesafedeydi.
Benim her gün eğer saat sekizdeki derse yetişebilmem için her gün benim saat beşte kalkıp üç vasıta değiştirip şehir merkezine gidip dersimi alıp tekrar e, sörf okullarının olduğu yere gelip e, şey yapmam lazım. Sörf yapmak istiyorum. Benim hayallerim benim için çok önemliydi ve her alanda fedakarlık etmek zorundaydım. Ve onun için benim her gün bunu düzenli olarak altı ay boyunca düzenli olarak dil okuluna kaydımı yaptırdıktan sonra hiç derslerimi aksatmadan bu şekilde yavaş yavaş gidip gelmeye başladım. üç ay gibi bir zaman geçtikten sonra da artık yavaş yavaş İngilizceyi anlamaya başladım, dile gelmeye başladım ve yaptığım bu güzel iş, yani sörfü insanlarla paylaşmaya başladım İngilizce öğrendikten sonra ve bir müddet sonra da bu da Güney Afrika'da bana bir iş imkanı doğurmuştu. Yani gidiyorum okula, arkadaşlarıma işte onlar şehir merkezinde kalıyor, öğrenci evlerinde kalıyorlar. Ben tek başıma başka bir yerde e, kalıyorum ve geldiğimde işte anlatıyorum ya işte hafta sonu şöyle dalgada sörf yaptım, böyle yaptım ve bu da benim arkadaşlarımın dikkatini çekip onlar da e, bu işi öğrenmek istediklerini söylediklerinde her hafta sonu yanımda dört beş tane öğrenciyle sörf bölgesine gidiyorum ve oradaki okullardan malzeme alıp ders veriyorum, malzeme kiralıyorum. Ve oradaki okullarda bir müddet sonra baktılar ki böyle bir sirkülasyon var, iş teklifinde bulundular. Güney Afrika'da da e, iki bin on ikide hem orada bir İngilizce öğrendikten sonra bir lisans çıkardım. Kitesurf eğitmenlik lisansı, hem kitesurf hem windsurf eğitimi verebilirdim orada. International bir lisans. Ve orada da çalışmaya başladım. Ve düzenli olarak altı yıl arka arkaya, çünkü çalıştığım yerde çok güzel bir iletişimimiz oldu. Gittiğim dil okuluyla çok güzel bir iletişimim oldu. Yani Güney Afrika'da gördüğüm ve yaşadığım güzellikler beni hayallerimin de ötesine taşıdı. Çünkü orada da öyle e, şey kalmıyor. Hani sürekli bir e, şey peşindeydim. Bir şeyler öğrenme, bir şeyler keşfetme. Orada gene haftanın bir günü benim okulumla beraber bir yardım grubuna katıldım. Oradaki kimsesiz çocuklarla e, haftanın bir günü gidip oradaki çocuklarla geçiriyorum. E, zamanımı onlarla, e, onları oradaki yerel halkı tanımayı, onlardan bir şeyler öğrenmeyi ve tabii ki bu benim İngilizcemi de geliştirme anlamında da bana çok çok faydası olmuştu. Eğer toparlayacak olursam ülkeme döndükten sonra da çok daha iyi şartlarda çalışmaya başladım. Yani benim hayatımda yaptığım en güzel şeydir bir dil sahibi olmak. Bugün dünyanın her yerine gidip e, istediğim her yerde çalışabiliyorum. Yani benim en büyük hazinem bugün benim bir dil sahibi olmam aslında. Sörf de bana çok şey kattı ama e, dilim bana kattığı şeyler e, anlatamam. Yani gerçekten anlasam aylar sürer. Çünkü o kadar güzel e, şey kapılar ve e, imkanlar sağladı ki bana.
Ee, eğer toparlayacak olursam, nerede ve ne koşulda doğduğumuz ve yaşadığımız hiç önemli değildir. Bu hayatta önemli olan bizim ne istediğimiz ve bunun için ne kadar mücadele ve e, mücadele ve çalıştığımızdır. Yani e, ben Mardin'de doğup büyüdüğümde ben gidip Alaçatı'da sörf hocası, oradan Cape Town'a hiç hayal etmedim. Ama şartlar ve imkanlar beni buna zorlanı, ben de yeterli gayreti ve mücadeleyi gösterdiğimde aslında bu hayatta hiçbir şeyin imkansız olmadığını ve her şeyin mümkün olduğunu bugün kanlı ve canlı bir şekilde size e, gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Yeter ki sen iste, kendini inandır ve bunun için gerekli mücadeleyi, azmi ve gayreti gösterdiğin zaman hiçbir şeyin imkansız olmadığını, her şeyin de mümkün olduğunu aslında e, görebiliyoruz yani. Bu şekilde
Harika, çok sağ ol e, Apo, vallahi ne güzel anlattın. Yani gene ben büyük bir heyecanla dinledim.
çok teşekkür ederim.
Şunu sormak isterim. Yani çok fazla zorlukla karşılaştın hayatta. Hala da biliyorum yani zorlandığın durumlar oluyor. E, bunların üstesinden nasıl geldin?
Tabii ki.
Yani annen baban karşı çıktı, işte çevrendekiler karşı çıktı. E, geldiğinde inşaatta çalıştın, e, gittin işte Cape Town'da İngilizce bilmiyorsun, her gün neredeyse toplam üç saat gidip geldin falan.
Tabii yani
Bu zorlukları aşmanı ne sağladı?
yani en büyük motivasyonum tabii ki e, şuydu. Hani e, ben bu süreçte giderken bir kere kendi kendimi motive ederken bir kere yaptığım şeylerin bana bir şeyler kattığını, benim ufkumu açtığını, mesela e, sörfe başladıktan sonra burada dünyanın her yeriyle iletişime. Şimdi ben Mardin'deyken küçücük bir dünyam vardı. Ama buraya geldiğimde dünyanın her yerinden insanlarla iletişime geçmeye başladım. Çünkü gelen insanlarla konuşuyorsun. Başka kültürlerin, başka ülkelerin ve başka bir dünyaların olduğunu hissediyorsun. Bu da bu da beni e, motive ediyor. Yani keşfetmek, öğrenmek ve tabii ki en büyük e, motivasyonum sörftür. Yani ben sörf yaparken e, dediğim gibi kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyordum ve e, dünya ile irtibatım kesiliyordu. Yani ailemin karşı çıkmasını bir nebze olsa anlayabiliyorum. Çünkü kesinlikle anlamlandıramadıkları bir işi yapmanın peşinde koşuyorum. Yani bizim orada kültürde, adette, gelenekte, görenekte burada yirmi yaşına gelmeden on yedi on sekiz yaşında evlenirsin. Ailenin ve yörenin tahammüllerinin sana biçtiği bir hayat vardır ve bunların dışına çıkman neredeyse imkansız gibi bir şeydir. Yani sen doğduğun gün senin orada aslında kaderin bellidir. Yani ne zaman evleneceksin, ne zaman çoluk çocuğa karışacaksın, ne iş yapacaksın, öyle bir düzen vardı. Ve benimden önceki altı kardeşim de bu düzene uydular. Yani e, bunu kırmak tabii ki ataerkil bir toplumda kolay olmadı. Ailem dediğim gibi şiddetle iki yıl boyunca çok büyük e, şeylerle, ama benim inandığım ve e, bildiğim bir doğrum vardı. Ben çünkü güzel bir şey yapıyordum ve bunu gelecek nesillerle paylaşabiliyorum. En güzel yanı da buydu. Yani ben e, altı yaşında, yedi yaşındaki çocuklara ders veriyorum. Bunların gözündeki ışığı, mutluluğu görünce bu dünyanın en büyük hazinesidir diye. Ve bunu artık yavaş yavaş da aileme anlatmaya başladım. Yani e, inşaatta çalışırken de benim onu yapmam lazım, o süreçten geçmem lazım. Yani bugün belki benim işimin bu kadar anlamlı ve değerli olması benim için o süreçten geliyor olmamdır bence. Ve dil de bu işin en en önemli e, temel taşıdır.
Evet, aynen.
Yani benim dünyaya bakış açım değişti dil sayesinde. Çünkü ben kendi ülkemden çıktığımda e, küçücük bir dünyam vardı ve gidip dil öğrendiğimde dünyama, yani kendi ülkeme bugün başka bir gözle, başka bir açıyla bakabilme imkanım oldu. E, bunu ben dediğim gibi çalıştığım bütün çocuklara, ders verdiğim bütün öğrencilere de ne yap ne et diyorum. Bir kere dil öğren ve imkanın olduğunda git dört beş ay başka bir ülkede, başka bir toplum içerisinde yaşamaya çalış. Yani benim Cape Town'daki en büyük avantajım da oydu. Oradaki yerel halka da karışıyor olmam da, yani oradaki insanları bir şekilde tanıyor olmam. Bu da bana çok şey katmış. En büyük zenginliktir diyebilirim yani.
E, Apo, son bir şey sormak istiyorum. Peki genç arkadaşlarıma ne önerirsin, ne tavsiye edersin?
Yani e, genç arkadaşlarıma şunu tavsiye ederim. Bir kere e, bu dünyada hiçbir şeyin imkansız olmadığını ve her şeyin mümkün olduğunu ve her şey bizim elimizde ve tabii ki e, aklımızdan geçti. Yani bir kere kendimizi ikna edip, kendimize güvenip en önemlisi ve e, dış etkenlerden de çok çok etkilenmemek. Yani maalesef çok şey geliyor. Ya yapamazsın, edemezsin, şu yapamazsın. Bir kere sen istedikten sonra her şeyi yapabilirsin. Bundan yüzde yüz emin olabilirsin. Ama şu da var. Ben istiyorum, ben burada yatayım da olmaz. Bunun için mücadele etmen lazım. Bunun için harekete geçmen lazım. Bunun için gerekiyorsa bir ülkenin en doğusundan en batısına geleceksin. Bu için gerekiyorsa bu yapacağın iş için sekiz ay boyunca inşaatlarda taş kıracaksın. Bunun için gerekiyorsa ismini cismini dahi bilmediğin bir sporu sıfırdan kendi kendine öğrenip profesyonel olacaksın, hocası olacaksın bu işleri. E, bu hayalini çocuklarla paylaşacaksın. Gene dediğim gibi bu işi için gerekiyorsa dünyanın öteki ucuna, güney yarımkürenin en ucuna gidip sıfırdan yirmi yedi yaşında bir dili sıfırdan kendi kendi bir dili de öğrenebileceksin. Yani yeterli mücadeleyi ve gayreti gösterdiğin zaman e, hiçbir şeyin imkansız olmadığını ve her şeyin mümkün olduğunu ve bunun herkesin de başarabileceğine inanıyorum. Yani kesinlikle bütün kalbimle, bütün gönlümle bunun bütün insanların yapabileceğine inanıyorum. Yeter ki kendine güvensin ve çalışsın. Çalış, çalış, çalış.
Değil mi?
Aynen. Aynen.
Çok çok sağ ol Apo. Şimdi e, kapanış için ufak bir e, sürprizim var. Gene bir şey paylaşacağım. Ben <laughs> inşallah bu e, sıkıntılı korona günleri biter. E, Apo beraber sörf yaparız. Çok sağ ol katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.